Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Eğlenceli İkizlerin Hayali kanalına hoş geldiniz.
Eğlenceli İkizlerin Hayali kanalına hoş geldiniz. Bugün siz kağıttan
Bugün kağıttan kıyafet yapımını yapıyoruz.
şey, ilk videomuz.
Arkadaşlar ilk videomuz çok beğenildi. Ama biz onun yapılışını yapmadık. Ve o yüzden yapılışını yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu arada Miraycığım, pardon sözünü kestiysem de ben Miray bir etkinlik yapıyorduk falan. Değil mi? İşte o onda ben size demiştim ki benim bir etkinliğim var. Onu size yap, e, yapılışını göstereceğiz de, demiştim. O bu benim çok hoşuma gitti beğenisi. O yüzden ben size vakit bulduğumuzda bu videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Hadi video uzamasın. Başlayalım.
Heh, benimki bitti. Bizim benimki de bitti arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. İşte bunun ne morluğu derseniz ben yanlışlıkla bunu böyle bir yaptım. Ama yine de bir şey olmaz arkadaşlar.
Benimki de böyle bir kız.
Çok güzel oldu ben.
Elbisesi beyaz. Ama biz şimdi onları rengarenk güzel elbise yapacağız. Bu çok kolay. Ama yapamayanlar varsa sürekli bunları denesin.
Bence de üstünden de geçebilirsiniz arkadaşlar.
Ee, şimdi şuradaki izleri var. Görüyorsunuzdur. Gösterelim. Şuradaki izler, izler.
Her videomda bir şey düşürüyor muyum yoksa tabii.
Göremiyorsunuz ama izler var. Ee, oradaki izleri geçeceğiz ve ilk önce eteği yapalım diyorum. Çünkü uzun olabilir.
Etek.
İlk önce sen etek mi yaptın, pantolon mu onu bilmiyorum.
Ay dur. Çok şey
Ama bastırman lazım.
eli şey yaparsam bastırmam mı gerek?
Bastırman lazım ki çıksın şeyi, izi.
Kesin olmayacak. Şimdi çok şimdi böyle bir aklıma bir şey takıldı. Ay.
Gösterelim. Arkadaşlar bu arada ilk videomuzu izleyin.
Evet.
Sonra buraya tekrar gelin.
Evet arkadaşlar, çok güzeldi.
Ee, isterseniz de şimdi izleyin. Sonra ilk videomuza gelip izleyebilirsiniz.
Buraya gelebilirsiniz.
Gelip izleyebilir misiniz?
Ayakkabılarda ben biraz zorlanacağım.
Ay aklım birden karıştım. Ben eteği nasıl yapmak istiyorum dersiniz. Birazcık süslü olmasını çok seviyorum. Ben
Ben de süslü yapacağım. Hiç süs aklıma gelmedi. Ee, bence şapka, şap, şapka yapmaya gerek yok.
ama Mina'cığım bu, bu, ilk önce eteği yapalım. Ama Mina istiyorsa öyle yapalım, daha kolay yap.
Ee, ben böyle yaptım eteği.
Ama ben
Bir şey olur mu?
bir şey olmaz, bir şey olmaz. O senin Mina'nın seçimi, benim seçimim değil.
Dur ben kemer de yapacağım. Evet arkadaşlar.
Hem böyle kolyeli bir şey olsun. Kolyeleri, elbiseleri çok severim de ben.
Ee, arkadaşlar bu arada siz e, bir iki tane yapabilirsiniz de. Ee, ama biz bir tane yapacağız şimdi. Siz daha çok yapın, yapın isterseniz. E, bir gün bir tane, öğlen bir tane, akşam bir tane yapabilirsiniz.
Arkadaşlar genellikle evet, genellikle etkinlikleri çok seviyoruz biz. Etkinlik yapmayı her gün deneriz. Böyle deney de var. Deney de yapıyoruz. Evde kendi kendimize falan böyle boş boş deneyler yapıyoruz sıkılınca.
Boş boş yani. Deneyler yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada biz hep değişik etkinlikler seçmeye çalışıyoruz.
Ben hiç... Hı hı.
Kimse bu kağıttan kıyafet yapımını yapmadı herhalde.
Ben genellikle kendim yaptım.
Onlar daha eğer yaptıysa da daha güzellerini de yapabilirdim ama bizim elimizden gelen budur.
Ben
Sözünü kestiğim için çok özür dilerim.
Ay, herkesin sözünü kesiyoruz ama arkadaşlar ben genellikle, biz genellikle tabii kendimiz etkinlik yapmayı çok severiz.
O
Böyle bir yerlerden bakmak da çok severiz ama bana göre en güzel kendim yaptım.
belki arkadaşlar e, odamızı size gösterebiliriz. Orada mükemmel resimler var. Gerçekten size onları göstermeyi çok istiyorum. Eğer bu bu video çok beğeni alırsa yapabiliriz.
Tabii ki arkadaşlar.
Aslında çok beğeni alması da önemli. Ben size göstermek istiyorum onları. Onları sanat eseri, eserleri çok güzel.
Ben bir de ev turu yapmak çok isterim.
Yani beyin, beyni olursa yaparız.
Evet.
Beyinler.
Bir de ben bir videonun, videomda da demiştim. O kaç beğeni aldı hiç, hiç hatırlamıyorum.
Arkadaşlar belki size sürpriz de olabilir, yapabiliriz.
Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim video doldurma videosu.
Evet, dondurma videosunu da izleyin, tamam mı arkadaşlar?
Evet.
Tüm videolarımızı izleyin. Ee, arkadaşlar bu da bizim makasımız.
Evet.
Bu arada ses geldiği için çok özür dilerim.
<laughs>
Az kalsın arkadaşlar kızı şey yapacaktım.
Arkadaşlar bizim bu şeyimiz çok uzun sürecek. Durduralım isterseniz.
Evet. Şimdi biz kesip geleceğiz.
Evet arkadaşlar, biz yapabildik. Şimdi benim ayakkabı kesmem kaldı. Bir tane çiçekleri boyamamışım. Ay ne kadar özelsiz boyamamışım.
Arkadaşlar Mina o kadar güzel yaptı ki size anlatamam.
Durun size şimdi gösteririm. Şimdi gösterelim. Dur Miraycığım, dur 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 dur.
Ya ben kendiminkini gösteriyorum.
He, tamam.
Mina'nınkini göstereyim.
Zaten benimkini niye gösterirsin ki, benim elimde.
Şimdi arkadaşlar e, biz
Şu. Çok arkadaşlar biraz zor oldu.
şimdi arkadaşlar kağıtları e, bitirmemek için bunları da kullanalım.
Evet arkadaşlar.
Bunu eşyasında kullanabiliriz.
Arkadaşlar ben şunların nasıl yapıldığını size şöyle göstereyim bir tane. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Dur şunu şöyle çekeyim. Daha güzel görün. Böyle yapacaksınız.
Siz de kağıt kalemlerinizi alın arkadaşlar.
Ah arkadaşlar kağıt kalemlerinizi alın. Bizimle yapın. Çünkü bizimle yaparsanız daha çok öğrenebilirsiniz. Çünkü biz e, bunu hiç kimsede görmedik. Yani ben kendim uydurdum.
Böyle de yapacaksınız.
Ve gerçekten çok izlendi.
Evet. Ben böyle bir şey.
Ama tabii e, ellerinde çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü
Oy. Arkadaşlar mesela ben Hint kınaları yapımı göz, gör, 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 em, izliyordum. Sonrasında da ben bunu bir gördüm. Bir yapayım dedim ama böyle değildi. Ben böyle başka yaptım. Böyle arkadaşlar.
ay
Birazcık buraları em, size çabuk yapmak için kötü yaptım ama böyle yapın.
evet, böyle üzerinden geçiyoruz bunun. Böyle gösterelim.
İşte burada ben küçük bir ayakkabı yapmıştım.
Mesela, mesela şöyle bir üzerinden geçeceğiz. Tekrar yapalım.
Allah! Her şeyi düşürdüm arkadaşlar. Çok sakarım.
Şimdi çok dikkatli olmamız o kadar önemli ki yani birden çat olursa o kağıt boşuna gitmiş oluyor. O yüzden bizimle yapmanızı tercih ediyorum. Ee, bunu ailenizle de yapabilirsiniz.
Çok eğlenceli olur.
Çünkü makas makas var. Ve biz e,
Acaba bu buna yetecek mi? Çok küçük arkadaşlar.
o mini minnacık çok tatlış. İki tane var.
Keşke yanına çanta yapsaydım ama.
Arkadaşlar bu arada ben şu kızın eşyasını şöyle yaptım için.
Aa, diğerinki kaybolmuş.
Ee, ah,
Kaybolmamış.
ah, ben şimdi bunu mu yapsam?
Ayakkabıları çok küçük yaptım. Nedense umarım olur. Olmazsa da artık bir şey olmaz herhalde. Ama bir deneyeyim arkadaşlar ben. Şunu olsun.
Olsun dedi.
<laughs> Çok küçük.
Mini minnacık arkadaşlar nasıl sığacak? O yüzden ben ayakkabısını büyük.
Evet, dediğim gibi olmadı birazcık. Ama yine de oldu. O zaman arkadaşlar bunu da sizler için.
Ben
İşte ben burada bunu birazcık şey yapmıştım. Çok güzel arkadaşlar oldu. Yani birazcık buralarda boşluk kaldı. Ama o da olacak.
arkadaşlar ben böyle bunu koleksiyonumu yapacağım. Biliyorsunuz e, kart, kart yapımını izleyin. E, ve kart yapımında ben resmen koleksiyon yaptım. E, bir sürü oldu.
Evet.
Her, her zaman yapıyorum. Bir tanesi yere düşmüştü, aldım. Kalpli biliyorsunuz.
Ben de benim benimki bitti arkadaşlar.
Az kalsın onu, onu kaybediyorum.
Siz renkini izleyeyim mi? Ben sonra başka bir şey yapacağım.
Hemen bakalım.
Ee,
Ben
benimki şöyle. Bunlar böyle desen yapmak istedim. Böyle küçük ayakkabılar yaptım.
E, böyle incili bir kolye, kemer. Kızımızı da hemencik size göstereyim. Sarı bir saçı var. E, turuncu küpesi var. Kolyesi var. Makyajı var. E, bir de kurdelesi var. Beyaz kalmış. E, arkadaşlar buralarını ben çok beğendim ve emek verdim gerçekten.
Evet.
Ee, arkadaşlar e, şimdi Miray'ınkine bakalım.
Arkadaşlar ayakkabısını yapmak çok kolay. Size hemen öğreteyim. Ayakkabısını yapmayı.
O zamana kadar ben başka bir şey yapayım Miray'cığım istersen.
Bunu ayakkabısını yapabiliriz ama çok küçük. O yüzden bari bundan yapalım diyorum.
Ee, bunu ben bir şey yapacağım.
Bununla bir sürü ayakkabı yapılabilir. Ama siz birazcık ayakkabıyı büyük yapın. Yani ilk başlarda birazcık büyük yap yapın. Çünkü ayakkabıları topuklu ayakkabı yaparsanız çok büyük değil de küçük olur. Ve e, o mini minnacık bir şey olur. Yuvarlak gibi bir şey olur. Ben
Miray doğru değil mi yazdım? Happy birthday.
evet, herhalde.
Herhalde mi?
Durun, pardon, pardon. Ay, göremedim bir an.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yaptık, hemen gösterip videoyu.
Arkadaşlar benimkini zaten gördünüz mü? Renkini hemen yapalım. Arkadaşlar bu arada ben Miray yaparken böyle bir şey çizdim. Çiçekler birazcık yorulduğum için özensiz çizdim. Boyayacağım tabii bunu. Emek verdim. Miray'a geçelim. Çok güzel Miray bir de kolye yapmış. Gördüm.
Kolyemin kolyesini benzer. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve sakın beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu, şunu şöyle bir karşı...
Ee, bu bu et, bu etkinlik videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Abone de olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar burada em, kim kiminki daha güzel em,
Onu beğenerek ikimizin ki
beğenerek ikimizinkini şey yapacağız. Bu birazcık böyle duruyor.
evet. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
Umarım eğlenmişsiniz. Etkinlik videoların çoğu gelmesini istiyorsunuz. Abone olun. Ve like atın.
Bay bay.
Bay bay. Sevgiyle kalın.